Dördüncü boyuttan herkese selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte Amerikan sporları üçlememizi bitirmek üzere Amerikan futbolu ve buz hokeyinden sonra beyzbola da el atıyoruz ve MLB 101 serimize başlıyoruz. Önceki serilerimize bakmanızı tavsiye ettikten sonra bu Amerika kıtası dışına çıkmakta zorlanan ve açıkçası çok da böyle bir çabası olmayan beyzbol nedir? Gelin beraber bir bakalım. Beyzbol, atanınla tutanının yanı sıra vuranının da iyi olması gereken top, sopa ve eldiven kullanılarak oynanan bir spor. Temelde 4 base, yani 4 kalenin saat yönünün tersinde turlanarak sayı alınmasına dayanır oyun. 9'ar kişiden oluşan takımlardan bir tanesi sopa ile vuruş yaparak bu sayıyı kazanmaya çalışırken diğer takım ise buna engel olmaya çalışır. Sahadaki aksiyonlara geçmeden önce biraz da beyzbol sahasını tanıyalım. Bir beyzbol sahasında bir tanesi vurucu kalesi, diğer üçü ise hücum takımlarının üzerinde durabileceği 4 adet kale bulunur. Bu kaleye ek olarak savunma takımının atıcısının duracağı bir de atıcı bölgesi vardır. Bu bölgenin vurucu kalesine uzaklığı yaklaşık 18,5 metredir. Yani basit bir hesapla vurucuların, atıcıların attığı saatte ortalama 160 kilometreye ulaşan topları vurmak için sadece çeyrek saniyesi vardır. Sahanın diğer standart unsurları ise toprak iç saha, koç alanları, tutucu alanı, sıradaki vurucunun durduğu bölge, faul çizgileri ve faul direkleridir. Beyzbol sahalarının dış saha adını verdiğimiz bölgeleri ve tribün sınırları ise sahadan sahaya farklılık gösterir. Bunun sebepleri ve MLB sahaları ile ilgili daha detaylı bilgiyi ayrı bir videoda aktarmaya çalışacağız. O videoyu da kaçırmamak için abone olup takipte kalmanızı tavsiye edebiliriz her zaman. Gelelim oynanış tarafına. Ligden lige değişse de Amerikan Beyzbol Ligi MLB'de maçlar tam 9 devre oynanır ve her devre 2 yarıdan oluşur. Vuruculardan 3 tanesinin oyun dışında kalması durumunda ilk yarı biter ve takımlar taraf değiştirir. Bir maçın tamamı tıpkı diğer Amerikan sporları gibi ortalama 3,5 saat sürer ve Amerikalılar için ideal bir tam gün aktivitesidir. Hakemin işaretiyle başlayan oyunda top atıcıda başlar. Atıcının amacı vuran oyuncuyu oyun dışı bırakmaktır. Bunu vurucunun topu 3 defa ıskalamasını sağlayacak şekilde tutucusuna ulaştırarak yapar. Fakat bunu yaparken atışları vuruş bölgesinin içinde kalmalıdır. Vuruş bölgesi, vurucunun teorik olarak vurabileceği bölge olan dizlerinden gövdesinin orta noktasına kadar olan yükseklik ve vuruş kalesinin genişliği baz alınarak oluşturulmuştur. Ve maçın hakemi atışların bu bölge içerisinde kalıp kalmadığına karar vermekle yükümlüdür.
Atıcı, atışlarını 4 defa vuruş bölgesine isabet ettiremezse ve vurucu bu toplara sopa sallamaz ise otomatik olarak ilk kareye yürür. Atıcı ve vurucu arasındaki bu skor her maçta bir atış sayar ile scoreboard'da yer alır ve her vurucu için sıfırlanır. Peki ya vurucu topa vurduğunda nasıl senaryolar karşımıza çıkabilir? Topun vurucunun sopasına değdiği her aksiyon vuruş olarak kabul edilir ve oyun başlamış olur. Vurucu atışa sopasını isabet ettirir ve saha içindeki oyuncular topu yere değmeden sahanın herhangi bir noktasında yakalar ise vurucu doğrudan oyun dışında kalır. Topun yere düştüğü anda ise vurucunun amacı toptan önce bir kale üzerinde durmaktır. Benzer bir şekilde bu durumda savunma oyuncularının görevi ise topu hücum oyuncusunun ulaşmaya çalıştığı kaleye o oyuncu ayak basmadan önce ulaştırarak onu oyun dışında bırakmaktır. Bunu hem kale üzerinde bulunan takım arkadaşına topu fırlatarak yapabilir, hem de hücum oyuncusunu iki kale arasında topla birlikte deyim yerindeyse ebeleyerek yapabilir. Vurucular vurdukları topun düştüğü yere göre duracakları kaleye karar verirler. Örneğin sahanın ucuna doğru düşen bir topta 3. kalede durmayı tercih edecek bir vurucu öncelikle 1. ve 2. kaleye ayak basmalıdır ve bu kaleye giderken hızını ve topun kendisinden önce gidip gidemeyeceğini göz önünde bulundurup buna göre risk almalıdır. Aynı devre içerisinde vurucu olarak kalelerde duran oyuncular kaleler üzerindeki döngülerini tamamlayana kadar sahada kalırlar ve arkalarından gelen vurucuların saha içinde yere düşen her topunda hareket etmekte özgürdürler. Bunun yanında bir kale üzerinde iki oyuncu olamaz ve arkasındaki oyuncu bulunduğu kaleye yönelen vurucular bir sonraki kaleye gitmek zorundadır. Yeri gelmişken faul çizgilerinin ve faul direklerinin görevini de açıklayalım. Faul çizgileri vuruş kalesinden 45 derecelik açılarla ileri doğru uzanır. Faul çizgileri içindeki 90 derecelik alan adil bölge olarak adlandırılır. Bunun dışındaki 270 derecelik alan ise faul bölgesidir. İlk olarak faul bölgesinde yere düşen toplar birinci veya ikinci ıska yerine geçer. Ancak sadece bir ıska hakkı kalan oyuncu faul vuruşuyla oyun dışında kalmaz. Vurucu topa tamamen ıskalayana veya adil bölge içerisinde top gönderene kadar iki ıskayla vurmaya devam eder. Gelelim beyzbolun en heyecanla beklenen ve en güzel anına. Vurulan top tüm kriterleri karşıladı. Adil alanda kaldı. Son sürat sahanın en ucuna, hatta dışarı çıkmaya niyetleniyor. O zaman ne olur diye soracak olursanız, buna home run adı verilir. Ve bir sporda çıkan en tatmin edici seslerden biri
Spectacular.
Tribünlerin bağırışlarına karışır ve şanslı bir taraftar bu topu hayatı boyunca saklamak üzere yakalamaya çalışırken sahada bulunan tüm hücum oyuncuları ve elbette o topa vuran vurucu kaleleri bir bir turlar ve kaç hücum oyuncusu saha içerisindeyse o kadar sayıyı takımına kazandırmış olur. Tüm bu kurallar ve olaylar eşliğinde bir beyzbol maçı oynanır ve 9 devrenin sonunda kim daha çok sayı aldıysa maçı o takım kazanır. 9 devrenin berabere bitmesi durumunda ise eşitlik bozulana kadar birer devre oynanmaya devam eder. Böylelikle MLB 101 serimizin oyunu açıklamaya çalıştığımız ilk videosunu yavaş yavaş toparlıyoruz. Pozisyonlar ve oyun akışı ile ilgili videolarımız gelmeye devam edecek. Aklınıza takılan soruları, görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.